Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Gördüğünüz gibi depoları fullledim. Direkt şuradan bunu hemen yükseltelim. Ondan sonra bakalım ne yükseltebileceğiz. Şunu toplayalım. Paralarını yükseltebiliriz. Zaten belediye binamız yükseliyormuş. Biz bu tarafa geçelim o zaman. Şöyle toplayalım. Direkt savaşa gidelim. Oo, bayağı bir güçlü geliyor. Bakalım buna. Buraya buraya koyalım. Birazını buraya koyalım. Can da atalım arkadaşlar. Şuraya okçu. Buraya okçu. Buraya. Bir tane de buraya atalım. Bunlara böyle dalalım. Şuraya da bir tane can atalım. Sonra şöyle bir öfke atalım arkadaşlar. Bunlar bayağı bir iyi dalar. Bir yıldız aldık ama ganimet alamadık. Olsun. Bunlar ganimet almaya gitti. Tamamdır. Oradan girdiler. İyi daldılar. Bunlar bayağı bir kalabalık. Yeter bunlar. İyi daldı. Canlar azaldı biraz. Buradaki ganimetleri de alsınlar. İyi aldık ya. Buraya da hop yüzde yetmişini aldık arkadaşlar. Hop buraya da daldık. Buraya girer mi onlar? Yarısı gitti. Dağıldı. Hoppa. Tamamdır. Orayı da kırdılar.
Hadi kırın. Orayı da kırın. Orayı da kırdılar. Bakalım evi kırabilecekler mi? Yok, kıramaz. Biz savaşımızı bitirelim. Şuradan eğite basalım. Tebinkinin aynısını yapalım. Hop, ürettik. Tamamdır. Buradan bir istek atalım. Burası boşmuş. Altın üç yüz. Diğer dünyaya gidelim bakalım. Bir el atalım burada da. Bakalım. Nasıl dalabiliriz buna? Nasıl dalsam? Böyle dalalım, devler girsin. Hadi kır, hadi. Tamamdır. Buradaki havacı vurması çok iyi. Şuradan başka şey alalım. Onu yok etsinler hemen. Hadi. Öldü ya. Olsun. Şimdi havacıları kalmadı. Buradan vuracak. Bakalım dışarıda bir şey var mı? Yok. Buradan atalım bence bunu. Onu da kırsın, bize yeter. Okçu bırak hadi lan. Arkadaşlar bence onlar aldı. Kır onu hadi. yüzde yirmi yedi oldu zaten, orada öldürdü. Bakalım o ne kadar almış. yüzde yetmişini almış. İzleyelim hemen. Keşke ben de barbarlara saldırsaymışım full.
Birazcık hızlandıralım. Tamam, böyle dalmışlar. Adam güzel dalmış, almış, hak etmiş. Biz gidelim bir saldırı daha, daha olmamış mı? Tamam. Tamam, eve dön. Burada bakalım. Burada da oluyor. Evet. Burada iki yıldızımız kalmış almamız için. Şöyle. Buradan bir gidelim diğer dünyaya. Verelim şunu, hemen hızlansın. Hızlandır. Tamamdır, oldu. Şimdi bulmaya gidelim. Adam bulalım. Onun yerine barbar alalım. Buraya da bir okçu alalım. Bakalım şimdi. Hadi kır. Kırdı. Devleri gönderelim şuradan. Şuradan okçuları gönderelim, hemen kırsın. Buradan da barbarları içeri gönderdik mi tamamdır arkadaşlar. Bu sefer güzel de aldık. Bizim barbarlar onlara dalsın. Şu okçuyu öldürsün. Yeter. Sıra onda. İki yıldız aldık arkadaşlar. Çünkü okçu kuleyi de belediye binasını da kıracak. Evet. Kırdı. yüzde elli yedi oldu. Bekleyelim biraz fazla olsun çünkü kaybedebiliriz de.
Arkadaşlar kısa bir sorun çıktı. Onu hallettim. Şimdi videomuza devam edelim. En son savaş yapmıştık. Bir tane okçumuz kalmıştı, hala kırıyordu. O kırdığı yüzde yetmiş iki falan aldı. Bir dakika bakalım şuradan. İzlenmiyor galiba. Onu kazandık arkadaşlar. Ona askerlerimiz de oldu. Hala yükseliyor. Buradan toplayalım şunları. Daha bu kadar mı olmuş ya? elli, on sekiz tane kalmış daha. Şuradan bir saldırı yapalım son kez. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Yapacak bir şey kalmadı. Köyümüz beşinci olun, level olunca o zaman göreceğiz. Sırf barbar. Bir de bunu da okçu yapalım. Şöyle yüzde yirmi dokuzunu aldık. Çok düşük aldık. Diğer adam almıştır. Kendinize iyi bakın. Bu videonun sonuna gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, özellikle kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.